Sizinle beraber yeni bir videoya karşınızdayız. Bu ses ne?
Oha! La bu bu.
Lan o labubu. Buraya saklan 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 saklan. Saklan. Gece başıma ne var? Saklanmalıyım. Aman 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 aman. Burada beni göremezler çünkü görünmez bir yer. Oha labubular. Oha tabii ya. Biz de gizli gitmeliyiz. Ne oluyor burada?
Evet.
Ah orada. Olamaz, evin içine girmeliyiz.
Hayır, bize
Umarım başka kimse yoktur.
Oha!
Aa, lan.
La bu ya.
Lan lan orada var, orada var, orada var.
Orada orada var, orada var.
Sesini duymalıyım.
Aa orada la bu.
En güzel var orada.
La bu la bu.
Roket buldum.
La bu la bu.
Bu evin içine gitmeliyim, beni görmeden.
Orada var. La bu bu. Orada.
Lan bunlar hepsi nereden geldi?
Ah ah ha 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 ha.
Ben sizi o adamı bulun. Aha. Gününüzü göstereceğim.
Olamaz. Olamaz.
Aa, bir şey söylüyor musun?
Olamaz.
Sizi tutacağım.
Bunlar bizi tutmak istiyor.
Evet, ben sana da
Aa, gelin sizi tutacağım. Sus sus.
dünyada bir tane çocuk kalmış, onu tutun getirin bana. Yam yam yiyeceğim. Çiğ çiğ.
Gidin bana onu.
Orada olur. En kötüsü la bu paskeleri.
Orada.
Olamaz.
La baba.
Süper kahraman şehrimizi basmışlar. Ve hemen süper kahramanlardan yardım almak için hemen gidiyoruz. Umarım kimse burada yoktur. Tamam, çok iyi, kimse yok.
La baba.
Ha, çok iyi.
Kaçıyor bizden, onu tutun. Kaçıyor.
Olamaz, sanırım bizi gördü, hemen buraya uçmalıyım.
Nereye kayboldu o sensiz? Arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, şu anda stadyumun içine girdim. Burada güvenliyim. Şu anda lavabolar bu arada beni burada bulamazlar ve şu an uçak yolundan hemen buraya geldim. Şimdi benim yapacağım tek şey şu olacak. Ben şu anda süper kahramanlar çağıracağım. Ve süper kahramanlar şehrimizi tertemiz edecek. Ve bu lavabolardan kurtulacağım. Ben de onlara yardım edeceğim. Süper kahramanlar!
Ha? Birisi beni mi çağırdı? Hemen geliyorum.
La baba.
Ha. Geldin. Beni çağırdınız. Ben de şimdi geldim. Aa, ne oldu bakalım söyle bana. Ha? Ha? Aa, süper kahraman sonunda buradasın. Süper kahraman, arkadaşlarım ve sana ihtiyacımız var. Şehrimiz çok kötü bir durumda. Şehrimiz lavabolarla kaplanmış ve şu şehri temizlememiz lazım. Sen de arkadaşlarını çağır ve bu lavaboları öldürelim. Aa, kimse beni öldüremez. Gördün mü? Gördün. Duydun sen de. Diyor kimse işimizi bitiremez. Hadi süper kahraman artık gücünü göster, sinirlendi. Evet. Arkadaşlarını çağırmalısın süper kahraman. Hı, tamam. Arkadaşlarım. Ha? Oha! Arkadaşlarını çağırmışsın. Teşekkür ederim süper kahraman ve kendisi de çok büyük olmuş. Sanırım gücünü açtı. Evet, ben gücümü açtım. Oho oho oho. Süper kahraman, hadi artık bu işi bitirelim.
Ben yani ben çık.
Aa! Hı? Ee, ne oldu?
Aa, saldırmıyor. Ha ha ha.
Kim beni yarattı?
Arkadaşlar Labubu geldi.
Dev olan, dev olan, dev olan. Uçağa bin, uçağa bin. Uçak saldırısı yap.
La baba. Kim beni çağırdı? Ben
Olamaz, uçağa binmem lazım.
ha, kaçma sakın.
Uçak oyun kasıyor ondan.
Ha? Hadi süper kahramanlar.
La baba.
Hadi süper kahramanlar. Hadi.
Öleceğim seni.
Hadi süper kahramanlar.
Ne bir şey yapmıyor. Uçak saldırısı yap.
Kimse bana zarar veremez. Gelin buraya atın ve atın.
Niye oyun kasıyor?
Alın güzel.
Oyun kasıyor. Oyun kasmasın.
Büyük Labubu'yu öldürmemiz lazım.
La baba. La baba. La baba.
Lan belki beni seviyorlar. Çok büyük.
Hayır. Olamaz. Bütün askerlerim öldü. Olamaz bu. Labubu beni de öldürebilir. Ben gidiyorum.
Ne? Hayır. Yeter. Bu işi kendim halledeceğim Labubu. Askerlerin öldü. Tek başına kaldın. Geliyorum seni öldürmeye. Aa, dönüşüm vakti. Hadi öldürmeye gidelim. Bitireceğiz seni Labubu. Hadi gidelim. Aa, işte. Dönüşüm vakti. Geliyorum seni pis Labubu. Hadi gidelim.
Seni pu pu
Senin
Şimdi
öldüreceğiz.
ağzına sıçayım.
seni...
Ula bu bunlar nerede?
Evet buldum seni. Hadi gel bakalım seni. Pislik Labubu. Labubu. Hadi. Şimdi bakalım. Hadi. Hadi. Gücümüz sana artık yetecek. Evet. Başardık. Labubu'yu öldürdük.
Küçük lan.
Evet. Evet öldürdük. Hadi herkes. Herkes kazandık diye bağırsın. Kazandık.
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 Evet. Evet arkadaşlar. Artık Labubu'yu öldürdük ve artık şehrimiz tertemiz. Eğer videomuzu sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi bu Labubu'yu buradan temizleyelim ve artık insanlarımızı buraya gönderelim. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet arkadaşlar, eğer videomuzu sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.